Gittiğimiz her yerde karşılaştığımız manzaralar küçük esnafın bittiğini gösteriyor. Küçük esnaf kameraları gördüğü anda dahi geçmişteki var olan korku duvarlarını aşarak mağduriyetlerini her türlü muhalefet partisi liderine ve kendisine uzatılan mikrofonlara ifade etmekten artık beri durmuyor. Devletin kendilerine pandemi şartlarına yardım yapılıp yapmadığını sorduğumuzda gülüp geçiyorlar. Şimdi buradan küçük esnafımız adına hükümetten talebimiz şu. Lütfen sokağa inin ve bu küçük esnafın durumunu görün. Aksi takdirde bu ülkede bir daha küçük esnaf tabirini kullanamayacağımız bir ortamı hep birlikte yaşayacağız. Sadece ulusal zincirlere takviye edilen ve onların desteklendiği, arkasının sıvazlandığı dönemi bırakmamız lazım. Gördüğümüz manzara çiftçimiz de bir esnafımız kadar perişan. Çiftçimiz gerçekten gübre fiyatlarıyla, mazot fiyatlarıyla artık uğraşamadığını, ektiği ürünün karşılığını alamadığını ifade ediyor. Bu ülkenin aç olduğu başka bir alan var. Adalet alanındaki açlığını da bu ülkenin gidermek zorundayız. Özgürlük alanındaki açlığını da gidermek zorundayız. Ve kamu kurumları dahil olmak üzere hayatın her alanında var olan eşitsizlikleri ortadan kaldırarak liyakatlı, ehliyetli ve eşit bir şekilde devletin adım atmasını sağlamakla yükümlüyüz. Bu konularda vatandaşımız çaresiz olmadığını biliyor. Bu konularda çare olarak da Demokrasi ve Atılım Partisi'ni görüyor. Alanda bize de bunu fazlasıyla hissettiriyor. Biz de sorumluluğumuzun farkındayız. Yükümüzün ağır olduğunu biliyoruz. Ama bu yükün altından kalkacak kadrolarında DEVA kadroları olduğunun bilinci içerisindeyiz.